I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kaz yavrusu ne yer, ne içer, nasıl beslenir, kaz yavrularına nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlarla alakalı bir paylaşım olacak. İyi seyirler dilerim ve videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Arkadaşlar kaz yavrularını beslerken öncelikle yuvasına dikkat edeceğiz. Yuvaları her zaman kuru kalmalı. Yattığı yerler özellikle. Yani bir talaş yardımıyla kuru bırakabilirsiniz altını. Çünkü kaz yavruları hemen ayaklarından hastalık kapar. Nasıl söyleyeyim? Hemen mantar oluyor arkadaşlar. Böyle söyleyeyim size. Mantar olduğu için de hayvanlar yürüme güçlüğü çekiyor. Bu arada bizim diğer minnaklarımız bunlar küçük olduğu için saldırıyor. Gördüğünüz gibi. Yani hiçbir şekilde rahat vermiyorlar. E, doğal olarak da bu yavrular saldırırken de anne de e, doğal olarak onları tercih etmiyor. Yani biz hani ilk başlar kabul etti diye bir sevin, sevinme oldu ama e, boşa bir sevinmeydi arkadaşlar. Hiçbir zaman güvenmemek gerekiyor. Çünkü bunlar başkasının yavrusu. O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor. Ve gelelim, gelelim konumuza arkadaşlar. İşte kaz yavrularında yattığı yerlerin altı her zaman kuru kalmalı. Günlük olarak o dışkıları temizlenmeli ve yeniden talaş olabilir. Bahsettiğim gibi talaş da olur, saman da olur. Yani kuru kalacak. Aklınıza ne gelirse onu uygulayın. Hayvanların altı kuru kalsın. Çünkü bu ölüm getiriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Allah muhafaza hayvanlarımızın yüzde otuzluk kısmını kaybedebiliriz. İhmal edersek tamamını kaybedebiliriz. Yani ihmal etmeyelim. Çünkü bacaktan, ayaklarının altından giren e, o hastalık bütün vücudunu sarıyor. Böyle belirteyim. Ona göre tedbirinizi alın. Ve yemine de dikkat etmek gerekiyor. Yemin de nasıl söyleyeyim, fazla vermemek şartıyla e, yani kafanızda bir oran belirleyin arkadaşlar. Bu oranı da e, günlük olarak uygulayın. Ha, arada dinlenme pozisyonuna da geçirin yavrularınızı. Mesela baktınız yavrularınız hani biraz büyümeye başlıyor.
Ya şöyle söyleyeyim ben. Yani iki gün yemek verdiniz mesela. Üçüncü gün az yemek verin. Mutlaka arada dinlendirin. Ha, bolca yeşillik verebilirsiniz. Mesela yemek vermeyin. Bir gün hiç yemek vermeyin. Sadece yeşillik verin yavrulara. Sadece yeşillik yesinler. Bunu yerlerse arkadaşlar hani hem vücudu dinlenmiş oluyor, yemden arınmış oluyor, hem temizlenmiş oluyor midesi. O yüzden yemi biraz hani böyle ara ara dinlendirmekte fayda var. Bunu daha önceki videolarımda da bahsettim sizlere. Ee, tekrar bahsetmekte fayda var. Yani çünkü ben gerçekten çok üzülmüştüm. Hele tecrübesiz zamanım çok olmuştu benim. Ee, beni çok üzdü arkadaşlar. Bunu size belirtmek isterim. O yüzden de, e, ilk olarak altlarının kuru kalması, ikinci yem. Yemde çok dikkatli olmamız gerekiyor. Üçüncü olarak da arkadaşlar hani kazlarımız, e, yüz sene olur falan, hani hasta olur mu falan diye böyle bir korkularımız olur. Havuza düşerler, bir şeyler olurlar. Arkadaşlar hani yeni çıkan yavrular bir haftaya kadar ya suya koymamanızda fayda var. Ha, yaz ayında koyabilirsiniz, sıkıntı yok. Havalar çok sıcaktır. Hayvanı suya koyup, e, hayvan, e, kendini temizleyebilir. Bunda hiçbir problem olacağını zannetmiyorum. Ha, ilk günü hayvanı çıkar çıkmaz da suya koymak olmaz. İkinci günde olmaz. Üçüncü, dördüncü gün. Yani ben garanti vereyim, hani bir haftadan sonra siz bunu yapın. Hani hayvanı serinletmek istersiniz. Bence hiç o olaylara girmeyin. Zamanla annesinin annesiyle büyüyorsa yavru, bunda sıkıntı yok. Çünkü yavru ıslandıktan sonra anne doğal olarak, içgüdüsel olarak onları kanatlarının altına alacaktır. Bunu size bir belirteyim. Kendiniz büyütüyorsunuz, hani küçük kuluçka makinesinden çıkarmışsınızdır ya da annesi istememiştir, bir şeyler olmuştur. Kendiniz büyütürseniz o ayrı. Ama annesi varken hiç tereddüt etmeyin, korkmayın. Kış ayı dışında. Yazın hiçbir şekilde korkmayın. Üçüncüsü, hani şunu da belirteyim. Gurk kazımız otuz gündür yatıyor. Halen yumurtalarda bir, bir haller, hiçbir şey yok gibi böyle bir kafanıza kuruntular oluyor. Arkadaşlar hani kaz yavruları, yani kazın altındaki yumurtalar, kaz yavruları demişim, pardon, özür diliyorum. Yumurtalar, kaz yumurtaları annesi üzerindeyken yirmi dokuzuncu gün mü oldu? Arkadaşlar yumurtayı fazla sallamadan kulağınızda boşluk olan tarafına yakın kısımdan yumurtayı çevirerek tık tık diye ses yapar. Ya bu ses yapıyorsa arkadaşlar korkmayın, o yumurtayı delecektir. Yani sıkıntı yapmayın, kendiniz çıkarmaya çalışmayın. Zaten anne onu altında kabuğunu inceltmiş oluyor. Doğal olarak da yavru rahat çıkabiliyor. Ha, yavru çıkamadı. Diğerleri önce çıktı. Hepsi çıktı. Bir tanesi çıkamamış. Onda şöyle bir işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Annesi hani diğer yavrular kalktığı için ayağa kalkıp onu ezmemesi için yani kabuğundan çıkarıp hani kendi özel bir alanınıza alın, kabuğundan çıkarın veya onu bir şeye sarın sıcak bir yerde. E, kendisini o şekilde çıkarsın. Çünkü annenin ezme ihtimali oluyor. Diğer yavrular çıktığı için önce e, doğal olarak da onun çık onu da çıktı farz ediyor, yani düşünüyor hayvan. E, ayağı geliyor kafasına, bir yerlerine geliyor. Hayvan boğularak ölüyor. Bunlara da bu şekilde dikkat edebiliriz. Yani şu an aklıma gelen başka bir şey de yok arkadaşlar. Hani siz yorumlarda e, şundan da bahseder misin gibi yorumlar yaparsanız ben de bununla ilgili hem fikir sahibi olurum hem de bir araştırma yaparım. Videomuzda da paylaşmış olurum. Burada bizim güzel lider kazımızı izliyoruz. Şu güzelliğe bakın, maşallah maşallah. Böyle bir kaz arkadaşlar. Diğer yavrularını bıraktı. Affedersiniz, bu yavruları benimsedi. Diğerlerini defolun git der gibi. Benim yeni yavrularım bunlar diyor artık hayvan. Anam ya, yavrum benim ya. Minnak kazım ya. Püsküllü kazım benim ya. Şuna bak şuna. Oğlum ya, bir de yanında yatıyor arkadaşlar böyle görseniz. Ya bugün akşama kadar bu hayvanı izledim. Bu hayvan bu yavruları bırakmadı arkadaşlar. Anne nasıl bırakıyor? Diğer yavrularından ötürü bu hayvanlara biraz hırçın davranıyor. Burada da bizim silver dediğimiz horozumuz var. Bu elimde kaldı yine. Ee, ama bu kaz, bu e, horozumu da seviyorum bu arada arkadaşlar. Renginden ötürü, desenlerinden ötürü. Bir de güzel bir horoz. Tavukları da koruyor. Tavuğu elime aldığım zaman saldırıyor. Bu yönü hoşuma gidiyor horozun. Horoz dediğin e, etrafını koruyacak. Kaz zaten bildiğiniz üzere tam bir psikopat olur. Bana dahi saldırır bu kaz. Ama saldırırken arkadaşlar çekingen saldırıyor. Onu da belirteyim size. Hani öyle bir deli, böyle deli kazlar gibi değil. Çok güzel bir kaz. Bunu da belirtmek isterim. Bakın şimdi burada kokluyor, seviyor. Yanına yatıyor. Böyle arkadaşlar ne bileyim sanki kendi yavrusuymuş gibi ya. Ya kesinlikle bu kaz lider bir kaz arkadaşlar. Lider olduğu için hiç ayrım yapmıyor. Bunların ben lider olacağım diyor. Bunlar büyüdükleri vakit bana itaat edecekler. İçgüdüsüne mi varıyor? Artık kazlar içgüdüsü bilemeyiz. Gördüğünüz gibi diğer yavrularımız e, neredeyse üç katı gördüğünüz üzere. Yani doğal olarak da ısırıyor. Ama anne böyle yapıyor arkadaşlar. Hiç ısırdığını görmedim çok şükür. İyi ki de ısırmıyor. Önceki kazlarım olsaydı mesela dişi kazlarım, abo gitmişti bu.
Hele benim bu bir tane, e, pamuk kazım diye erkek kazın kardeşi vardı, bir dişi. Çok da özledim onları. E, o çok psikopattı kaz yavruları konusunda. Yani direkt ısırıp öldürüyordu. Daha önceden, e, annesinin altından kalkmış bir yavru. Yavruyu mahvetmişler, öldürmüşler. İşte böyle arkadaşlar. Hayvanlarımın son durumu, son halleri ve bütün doğallığıyla sizlerle paylaşmak istedim. Bakın baba yine geldi. Yani hiç şey yapmıyor arkadaşlar ya. Ben çok şaşkınım yani. Diğer kazlar, gerçi bir tane hani pamuk kazım vardı hatırlıyorsanız. Saldırır gibi yapardı. Civcivin yanına gelirdi. Aynı bu kazım gibi böyle böyle gagasıyla oynardı. Biraz büyüdüklerinde saldırırdı. Oğlum benden de kaçmıyor arkadaşlar bu kazım. Sadece şu yavrularda çok ş-, e, psikopata bağlamıştı. Onlar da Allah'ın izniyle kurtardılar gördüğünüz gibi. Anam çok temiz ya. Bembeyaz tüyler de çıkmaya başladı arkadaşlar artık. Bunları da gerçekten çok merak ediyorum. Büyüdüklerinde nasıl olacaklar? Ya arkadaşlar yanlış anlamayın. Benim şimdi yani çoluk çocuk yok işin aslı. Hani bunların bana bir kârı var mı? Var desem yalan olur. Ha, manevi boyutta var. Yani ben bunların yanında bir kahve alışkanlığım yok arkadaşlar. Onu size belirteyim. Ha, arabamı sattım, arabam varken gezerdim, tozardım. O da bir masraftı. Yani her şeyden ma-, yani bir yere gidemiyorduk. Zaten şu zamanda da hiçbir yere gidemeyiz. Ee, benim maneviyatım arkadaşlar. Ben bunlarla huzur buluyorum. Bu hayvanları sadece izleyeyim ben. Hiçbir şey yapmayayım. Ee, yetiyor bana. Yani zaten dünya malı dünyada arkadaşlar. Onu size belirtmek isterim. Ben sadece hayvanlarımın karnı doysun. Mutlu olsunlar, bana yetiyor. Ha, ileride ne olur ne gider bilmiyoruz. Hani her şeyi Allah bilir. Ama şu an ben hayvanlarımla gerçekten mutluyum. Belki bana deli derler etraftan. Belki manyak bu derler. İstediklerini söylesinler. Ben bu halimle huzurluyum, mutluyum. Gerisi teferruat diyorum ben sadece. Hiç kimseye de al-, aldırış etmem. Yan tarafta da komşumuz var. Ee, Hanife ablam. O da bahçe yapıyor. Burada bahçe yapanlar da var arkadaşlar. Ben de ön tarafa bahçe yapacağım. Onu da size izleteceğim arkadaşlar. Lütfen o videomu da izleyin. Baştan aşağı domates falan dikeceğim. E, fasulyeleri diktim. Yani böyle şeylerle uğraşmak da çok hoşuma gidiyor. Yani toprakla uğraşmak zaten her zaman pozitiftir arkadaşlar. Vücudunuzdaki negatif enerjiyi de atmış oluyorsunuz. O yüzden güzel oluyor. Yani tavsiye ederim. Ha, İstanbul şartlarında olmayabilir belki ama umarım bir gün onların da olur.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık ailemiz büyüdü. Şimdi Çin kazımız da var arkadaşlar burada. Siyah gagaları görüyorsunuz. Siyah gagaları. Burada ben Çorum kazı olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Bir tanesi veya iki tanesi. Kars kazı da var burada. İki tane Kars kazı. Bakın ayağa kalktı solda. İki tane Kars kazı, bir tane Çorum kazı olduğunu düşünüyorum. Artık Allah bilir. Çünkü orada gittiğimde Çorum kazı vardı orada. Erkek bir Çorum kazı. Ee, siz de belki hani videoda izlerken fark edersiniz. Şu, şu Çorum kazı diyebilirsiniz. Ya da yorum yapabilirsiniz. Ama kazımız, bizim kaz maşallah var arkadaşlar. Gerçekten eti var. Nasıl söyleyeyim? Kucağıma alıyorum. Hani önceki kazlarımı beslediğim zaman bir oran yapıyorum arkadaşlar. Bu kazım daha ağır. Yani bunun eti gerçekten var. Ve ben şunu fark ettim. Kazlarda boyunları böyle kısa, biraz kısa olan kazlar daha iyi ete geliyor. Mesela bu dişi kazım benim eski kazlarımdan. Yani eski kazlarımın tohumlarından bu beyaz kazım. Boyununa bakın uzun. Dişi olmasına rağmen. Bir de erkeğin boyuna bakın kısa. O yüzden kısa boyunlu erkekler Kars kazı, Çorum kazı bunlara benziyor biraz. Bunlar biraz daha ete iyi geliyor. Arkadaşlar bugün uzun bir video yaptım. Ee, videomuzu beğenerek veya bizi takip ederek kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone.